Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldığım ürünleri göstereceğim, tanıtacağım. Minik bir tripod arkadaşlar. Bunun nasıl çalıştığını göstereyim. İlk önce bunu masaya sabitledim ya. Şöyle şurayı düz yapayım. Sonra üstüne telefonu sabitliyorum. Sabitledim. Bakın vakumlu olduğu için <laughs> yapışıyor. Telefonu şu şekilde döndürdüm bakın. Tutuyor resmen. Böyle çalışıyor. Açıyorum mesela. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> TikTok şeyi var bu arada. Kapatayım. Böyle. Şimdi çıkaralım bunu. Böyle bir tripod arkadaşlar. Çok sevdim ben bunu. Ben nereden aldım diye soracak olursanız ben bunu satın almadım. Dayımdan istedim. Dayım getirdi. Dayım İşbank'ta çalışıyor. YouTube kanalım olduğu için istemiştim aslında. Normal video izlerken de kullanabilirim. Nereden getirdiğini de sorarım ama arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir minik tripod. Aslında istediğimiz yere götürebiliriz minik olduğu için. Neyse. Geçelim ikinci ürüne. İkinci ürün ise arkadaşlar şöyle 5 TL'ye aldım. Düştü. Bunu böyle. Burası mavi, burası su yeşili, burası da yeşil. Böyle şuradan geçiriyorsun. Şöyle de kapatıyorsun. Saçına olmuş oluyor. Benim saçım kısa olduğu için tam olmuyor da taktım saçımı az önce. Şimdi paketinden o yüzden çıkarttım. Geçelim üçüncü ürüne. Üçüncü üründe yapışkanlı şöyle. Bunları nerede kullanıyorsunuz diye sorarsanız böyle burunun yanına takılıyor. Hani peeling gibi. Ama sahte yapışkanlı. Gözümün yanına falan takıyorum. Hatta şu an gözümün yanında var. Bu da 2,5 lira. Normalde bunun böyle büyükleri var. Teyzem onları aldırıyordu. Ben gidip almıyordum. Bunu ben gidip aldırdım. Çünkü koronavirüs olduğu için şu an yakında bir yere gittim. Orada da minik vardı. Böyle bir tane. Sonra arkadaşlar boyuna takılan bir kolye. Şöyle boyuna takıyorsunuz ya. Bunları neden aldınız diye sorarsanız biz Yalova'ya gidiyoruz ve orada geceleri dışarı çıkıp dondurma falan yiyorduk. Ben de öyle süslü süslü şeyler almak istedim. Şimdi arkadaşlar internetten sipariş verdiğim terliği göstereceğim size. Giydim ben, çok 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 güzel. Bu gözüküyor. Çok tatlı hologramlı bir terlik. Hologramlı kalem kutum vardı. Hologramlı cüzdanım vardı. Hologramlı çantam vardı. Şimdi terliğimi aldı. Çok mutluyum. Onu da gösterelim hemen. Kapının önüne gidelim sizinle beraber. Şunları da alayım derken. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet şöyle iki de bırakayım, alacağım onları. Burayı da kilitlemiş ya.
Arkadaşlar çok güzel. Böyle hologramlı buraları çok tatlı. Bir terlik. Ay. Gitme. 30 lira verdik arkadaşlar buna. 37 numara ve 30 lira verdim. Saçım, ay, renkli saçı taktım da çok tatlı değil mi? Bakın buraları da böyle gri. İçi siyah. Hologramlı bir terlik. Ay. Niye gidiyorsun ki? Neyse eve dönelim. Ve benim terliğime yol açın sizi pis ayakkabılar. Evet arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar bu arada bizim binaya yavru kedi giriyor. Hamile kedi doğum yapmış Bodrum'da. Evet bunu alayım. Votova ne demek acaba? Neyse. Öbür tarafa geçelim şu an. Evet arkadaşlar. Renkli saçımı taktım. Bunu göstermek için geldim banyoya. Bu arada arkadaşlar bunu da göstermeyi unutmuşum. Yeni almadım aslında. Birkaç gün oldu alalı da. Çok tatlı ve şöyle kapağını açıp göstereyim. Şey kremi, ay ne kremi diyorum, tövbe tövbe krem diyorum. Benim cildim koyu görüyorsunuz. Ben de o yüzden koyu renk aldım. Bayağı bronzlaştı. <laughs> Ay kapanmıyor ya. Üf. Bir kapatacağım. Arkadaşlar bu tokayı göstermek istedim. Bu tokayı nerede buldum biliyor musunuz? Dolaptan çıktı. Neden gösterdiğimi açıklayayım bu arada. Dolaptan çıktı. Hani onu aramıştım ve bulamamıştım. Bugün buldum. O yüzden çok mutlu oldum. Evet. Kalp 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 kalp. Videomu beğendiyseniz lütfen Allah rızası için like atın. Kapı çaldı. Acaba kim geldi? Zile bas. <laughs> Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Arkadaşlar videom bu kadardı. Misafirimiz geldi. Bu yüzden videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Diğer kalan abur cubur ürünlerini de başka bir videoda size sunacağım. Sırf göstermek için onları yemeyeceğim. Sırf. Hani yapıyordu ya. Neydi o ya? Aslı yapıyordu ya. Hangi nerede? Selena'daki Aslı <gasps> yapıyordu da az önce onun taklidini yapmaya çalışmıştım. Birkaç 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 böyle geri gidersiniz görürsünüz. Lütfen like atın kısmında. Görüşürüz arkadaşlar ve lütfen like atın. Like atsanız elinize mi yapışacak? Ben bu yüzden her gördüğüm videoya like atıyorum. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada bir tane çok tatlı poşet buldum. Çok güzel.